Evet, noktalama işaretleri arkadaşlar L G S'nin en önemli konularından biridir. Şimdi noktanın kullanım alanlarıyla başlayacağız. Öncelikle noktanın kullanım alanı kesinlikle tamamlanmış bir cümle olacak. Tamamlanmış cümlelerin sonunda nokta kullanılır diyeceğiz. Bu akşam ders çalışacağım cümlesi tamamlanmış bir cümledir ve sonuna nokta gelecektir. İkinci maddemiz arkadaşlar, bazı kısaltmaların sonunda nokta kullanılıyor. Biliyorsunuz bazıları da kullanılmıyor. Bunları yazım kurallarında görmüştük. Bazı kısaltmaların sonunda nokta kullanılıyor. Kısaltmaların sonunda nokta kullanılan birkaç kısaltmadan örnek verdim. Örneğin albayın kısaltılmışı, şöyle nokta koydum. Profesörün kısaltılmışında nokta koyduk. Doktorun kısaltılmışında, caddenin kısaltılmışında, sayfanın ve sıfatın kısaltılmışında da böyle bu şekilde nokta koyduk. Şöyle bir hatırlatma yapalım. Ölçü birimlerine normalde küçük harfle yapılan bütün kısaltmaların sonuna nokta geliyordu. Ama ölçü birimlerine nokta gelmiyordu. Yani metre, santimetre, kilometre, litre bunlara nokta gelmiyordu. Bir de büyük harfle yapılan kısaltmalarda Türkiye Cumhuriyeti ve Türkçe dışında başka kısaltmaya nokta gelmiyordu. Bunu da hatırlatmış olalım. Üçüncü maddemiz arkadaşlar, sayılardan sonra sıra bildirmek istiyorsam eğer, sıra bildirmek şöyle sıra bildirmek, sıra sayı sıfatı, yani birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci bu böyle sonsuza kadar gidiyor. Sıra bildirmek istiyorsam eğer sayılardan sonra nokta koymalıyım. Nokta, ıncı, inci, uncu, üncü anlamlarına gelecektir. Üçün yanına nokta koyarsam üçüncü olur. İkinci Mehmet demiş. Roman rakamının yanına bir nokta koyunca iki, ikinci oluyor. on beşinci yüzyıl demiş. Yanına on beşin yanına nokta koyarsam yine on beşinci oluyor. Yani nokta sıra anlamına geliyor. Dördüncü maddemiz, arka arkaya sıralandığı için bazı rakamları ne yapıyoruz arkadaşlar? Arka arkaya sıralanan birkaç rakam var. Bunların hepsinin sonuna nokta koymama gerek yok. Yani arka arkaya sıralandığı için ve ben onun sırasını bildirmek istiyorsam eğer en sondaki rakamın sonuna nokta koymam yeterlidir. O yüzden hepsinin sonuna nokta koymaya ihtiyaç yok. Arka arkaya sıralandığı için virgülle veya çizgiyle ayrılan rakamların yalnızca sonuncu rakamından sonra nokta koymam gerekiyor. Örneğin üç, dört ve yedinci maddeler derken şöyle üç ve dördün arasında virgül koymuş, sonra bağlaç ve son rakamı yazdıktan sonra yedincinin yanına yedinci maddeler, üç, dört ve yedinci maddeler diyerek sonuna nokta koyduğum için zaten anlaşılacak olan şudur. üçüncü, dördüncü ve yedinci maddelerden bahsediyordur bana. O yüzden arka arkaya sıralanan sayı görürseniz en sonuncu rakamın sonuna nokta koymamız yeterli olacaktır. Veya on ikinci ve on beşinci yüzyıllar arasında derken yine arkadaşlar son rakamın sonuna nokta koymam gerekli. Eğer bir yazının maddelerini göstereceksem bu maddeleri rakamla gösterebilirim, harfle de gösterebilirim. Rakamların veya harflerin yanına maddeleri sıralarken nokta koyabiliyorum arkadaşlar. İşte birinci, ikinci, üçüncü veya A maddesi, B maddesi derken yanına harfin veya sayının, rakamın nokta koyuyorum. Altıncı kullanım alanımız tarihlerin yazılışında arkadaşlar. Gün, ay ve yılın arasına nokta gelecek. Şu şekilde bir nokta söyleyeyim. Bazen aylar yazıyla yazılabiliyor. İşte Ocak, Şubat, Mart, Nisan gibi mesela yazıyla yazıldığı zaman bu şekilde, ama rakamla gösterirsem Ocağı sıfır bir diye gösteriyorum. O zaman şöyle diyebilir miyiz? bir Ocak iki bin yirmi derken aralarına nokta koyamıyorum. Çünkü ay yazıyla yazılmış. Ama aşağıda sıfır bir ile gösterdiği için sıfır bir nokta sıfır bir nokta iki bin yirmi diye gösterebiliyorum. Hepsi rakamla yazıldığında araya nokta gelmeli veya eğik çizgi gelmeli. Onu da eğik çizgi konusuna geldiğim zaman göstereceğim. Saat ve dakika gösteren sayılarımızı birbirinden ayırmak için arkadaşlar kesinlikle nokta kullanıyoruz. Nokta kullanmayı unutmuyoruz. Saat ve dakikanın arasına nokta gelir. Tren dokuz on beşte kalktı derken sıfır dokuz on beşin arasına nokta koyuyorum. Çünkü biri saat, biri dakika. Onları ayırmak için nokta koymalıyım. Toplantı on üçte başladı derken on üç sıfır sıfır, yine on üçün ve sıfır sıfırın arasına nokta koymalıyım. dört ve dörtten çok rakamlı sayılar arkadaşlar. Matematikte biliyorsunuz, bunu öğrendiniz daha ilkokuldan beri. dört veya dörtten çok rakamlı sayı varsa eğer sondan sayılmak üzere üçlü gruplara ayırırız ve üçlü gruplara ayırdığımız yerlere nokta koyabiliriz arkadaşlar. Mesela bin derken şöyle sondan üç rakam sayıyoruz, sonra nokta koyuyoruz, yine rakamları yazıyoruz. Veya üç yüz yirmi altı bin yüz doksan yedi derken yüz doksan yediyi üç rakam saydık buradan. Araya nokta koyduk, bir üç rakam daha yazıyoruz. Eğer bir üç rakam daha yazacaksam yine nokta koyuyorum gibi.
Son maddemiz, noktanın son maddesi, kitapların, dergilerin arkadaşlar künyeleri olabiliyor bazen biliyorsunuz. Bu künyelerin sonuna, en sonuna nokta getiriyoruz. Künye arkadaşlar şöyle, mesela bir kitabın yazarı, e, kitabın adı, kitabın yayın evi, e, kitabın çıkarıldığı il veya kitabın çıkarıldığı tarih, bunlar kitapların veya dergilerin künyeleri oluyor arkadaşlar. O yüzden aralarına, bunların saydıklarımın aralarına virgül, en sonuna da nokta koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle örnek göstereyim. Agah Sırrı Levent'in Türk Dilinde Gelişme ve Sadeleşme Evreleri diye kitabı varmış. T D K yayınlarına ait. Ankara'da çıkarılmış ve bin dokuz yüz altmış yılında çıkarılmış diyoruz. Hepsinin arasına virgülleri koydum. Yazarı yazdım, virgül koydum. Kitabın adını yazdım, virgül koydum. Yayın evini yazdım, virgül koydum. Ankara virgül ve son olarak tarihten sonra, yani künyenin en sonuna nokta gelecektir. Şimdi arkadaşlar noktanın kullanım alanları bitti. Noktanın kullanım alanları kolaydı. Bu kadar ama nokta ile iki noktayı karıştırmamak için karşılaştırmalı olarak değerlendireceğiz. Nokta ve iki nokta arasındaki farklar nelerdir onlara değineceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ikisi de, yani iki noktada, noktada tamamlanmış cümlelerden sonra kullanılıyor. Peki ne zaman noktayı, ne zaman iki noktayı kullanacağız? Nasıl karar vereceğiz buna? Buna bakacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünün. Nokta ve iki noktayı da yanına yaptım. Şimdi gördüğünüz gibi biri nokta, biri iki nokta. Sanki iki nokta noktanın abisiymiş gibi duruyor değil mi? Tamamlanmış cümlelerden sonra kullanılmak zorunda ama noktanın herhangi bir duruma açıklama getireceği zaman e, noktaya yetişen abisi gibi düşünün. Yani bir açıklama yapılacaksa eğer o tamamlanmış cümleden sonra iki nokta kullanacağım. Eğer o tamamlanmış cümlemden sonra herhangi bir açıklama gerekmiyorsa noktayı koyup cümlemi bitireceğim. Şimdi örneklere bakabiliriz. Kardeşim eve geldi, ödevlerini erkenden bitirdi. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımda herhangi bir açıklama gerektiren bir şey yok. E bakıyorum zaten büyük harfle de başlamış. Yani buraya ikisine de nokta koyabiliyorum. İkisi de tamamlanmış birer cümle çünkü. Bir de notumuz var, onu da söyleyeyim. Söylemeden geçmeyelim. Arkadaşlar iki noktadan sonra eğer cümle varsa, yani iki noktadan sonra eğer bir cümle başlayacaksa büyük harfle başlamalıyım. Eğer iki noktadan sonra örnekleri sıralayacaksam, virgüllerle örnekler sıralayacaksam ve bu örneklerim özel isim değilse küçük harfle başlamalıyım. Bu kuralı unutmuyoruz. Yazım kuralıdır arkadaşlar. Kuralı unutmuyoruz. Büyük ve küçük harf kuralı.
unutulmamalı. Şimdi örneklere devam ediyorum. Bu akşam ders çalışacağım. Yarın seni mutlaka ararım. Herhangi bir açıklama gerektirmiyor. Baktığım zaman birinci cümlem tamamlanmış, büyük harfle başlamış ve sonra ikinci cümlem de tamamlandığı için yine nokta nokta kullanıyorum. Bu işin en sağlam yolu şudur. Bildiğinden şaşmamak. İşte şu anda arkadaşlar bu okuduğum cümlede bir açıklama hissi doğuyor. Neden? Bu işin en sağlam yanı şudur. O yol ne? O sağlam yol ne? Merak etmiyor musunuz? Ediyorsunuz. Yani bu cümleden sonra bir açıklama geleceğini kafamda tasarlayabiliyorum. O yüzden bu işin en sağlam yolu şudur dedikten sonra iki noktayı koymalıyım ki o sağlam yol neyse onu açıklayacak bana. Bildiğinden şaşmamak demiş ve zaten cümlem bittiği için sonuna nokta getiriyorum. Eski sandıktan birçok şey çıktı. Bu sandıktan çıkan şeyleri merak ediyoruz değil mi? Bir açıklama yapacak sanki veya bir örnek sıralayacak. Eski sandıktan neler çıktığını söyleyecek bize. O yüzden arkadaşlar eski sandıktan birçok şey çıktı dediği için iki noktamı koyuyorum. Niye iki nokta koydum? Çünkü cümlenin devamını okuduğumda kitaplar, defterler, resimler, yani eski sandıktan çıkan e, malzemeleri bana sıraladı. O yüzden arkadaşlar aralarına virgül koyarak sıralıyorum. Ve arkadaşlar son olarak sonuna ne koyacağıma karar verirken de burada bakıyorum birçok şey çıktı diyor. Yani sadece üç tane şey sıralamış ama birçok şey var daha. Yani kitap, defter, resimle bitmiyor ki. üç şey çıktı deseydi o zaman sonuna nokta koyardım cümlenin. Ama birçok şey çıktı dediği için cümlemin sonuna nokta değil üç nokta koymak zorundayım. Bunu da üç nokta konusu geldiği zaman ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz. Bir de şurada dikkat, dikkatinizi çekmek istiyorum. Dedim ki iki noktadan sonra örnek sıralanıyorsa küçük harfle başlar demiştim. Gördüğünüz gibi eski sandıktan birçok şey çıktı derken örnekleri sıralayacağı için kitabın K'sini küçük harfle yazmışlar arkadaşlar. Bunlara da dikkat ediyoruz. Son örneğim, Atatürk'ün şu sözünü çok beğeniyorum. O sözü bana ne yapacak? Açıklayacak. O yüzden iki nokta koymalıyım. İki noktamı koydum ve artık Atatürk'ün o sözünü bana açıklayacak. Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Ve birinin söylediği söz olduğu için, aktarma söz olduğu için tırnağı açıyorum, büyük harfle başlıyorum ve tırnağı kapatmadan önce noktalama işaretini koyup tırnağı ondan sonra kapatıyorum. Bu şekilde arkadaşlar nokta ve iki nokta arasındaki farkları da unutmayalım.